Sıcaklıkları farklı eşit kütleli iki katı cisim ısıcıya atılmış bir ortamda yan yana konuluyor. Yargılarından hangileri doğrudur? Son durumda cisimlerin sıcaklıkları eşit oluyor. Şimdi sıcaklıkları farklı cisimler bir araya getirildiğinde son sıcaklıklar eşit oluncaya kadar sıcak olan ısı verir, soğuk olan ısı alır arkadaşlar ve denge sıcaklığında bunlar birleşinceye kadar devam ederler. O zaman son durumda bu cisimlerin sıcaklıkları birbirlerine eşit olacak. Denge sıcaklığı öz ısısı büyük olan cismin ilk sıcaklığına daha mı yakın olacak? Eşit kütleliymiş bunlar. Şimdi alınan ısı verilen ısıya eşit, hal değişimde yok zaten. Q alınan eşittir Q verilen. Peki M bir çarpı C bir çarpı delta T bir. Diğerininki M iki çarpı C iki çarpı delta T iki. Hangisi hangisi olduğunu bilmiyoruz. Şimdi buradaki M'ler eşit bir kere. O halde burada arkadaşlar denge sıcaklığı kime daha yakındır? Öz ısısı büyük olanın sıcak değişimi az olacaktır. Öz ısısı küçük olan sıcak değişimi fazla olacaktır. Sıcaklığın fazla değişmesi demek kendi sıcaklığından daha uzak bir noktada eşitlenmesi demek. Dolayısıyla denge sıcaklığı öz ısısı büyük olan cismin ilk sıcaklığına daha yakındır. Çünkü bunun sıcaklığı daha az değişmiştir. Yani ikinci ifade doğrudur. Sıcak olan cisimden soğuk olan cisme doğru enerji geçişi olur. Her zaman arkadaşlar sıcak olan cisim ısı verir, soğuk olan cisim ısı alır. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir.